Evet, korona salatamızın devamını benim elimin ayarı olduğu için herhangi bir ölçüyle değil, kendi özel ayarımla baharatlarını katıyorum.
Evet, nanemizi attık. Sumak mı ne o?
Kimyon.
Kimyon.
Herkes kullanmaz. Tabii kimyona alerjisi olan ya da kimyonu sevmeyen insanlara tavsiye etmiyorum ama bu benim kendime ait özel bir tarifim. Bu da orijinal Hatay zeytinyağı.
Sızma mı? Soğuk sızma.
Sızma, soğuk sızma.
Evet, soğuk sızma Hatay zeytinyağı.
Evet, soğuk sıkım da diyoruz biz buna. Orijinal zeytinyağı ve orijinal nar ekşisi.
Oh, mis gibi.
Gördüğünüz gibi herhangi bir şeyin ürünü değil. Bunu özel bizim köylerde narların yetiştiği yerde yaptırdığımız bir nar ekşisi. Renginden de görüyorsunuz yoğunluğunu kesinlikle görüyorsunuz. Simsiyah, orijinal çünkü. Evet, salatamız da hazır. Birazdan karıştıracağım ve sunuma hazır.